Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın amacı da şu. iPhone'larda, iPad'lerde ya da iPod'larda aktivasyon kilidi oluyor. Bu aktivasyon kilidini atlamamıza yarıyor. Daha önce anlattığım yazılım videolarında işlemler çok basitti. Burada biraz böyle adım adım gitmek gerekiyor. Biraz farklı işlemler var. Ben hepsinden bahsedeceğim sizlere. Öncelikle şunları söylemek istiyorum. Bu uygulama her cihazda olmuyor. O yüzden desteklenen cihazlar listesine bakmanız gerekiyor. Web sitesine girdiğiniz zaman oradan tüm desteklenen cihazları görebilirsiniz. Zamanla bunlar güncellenecektir. Ben tek tek şimdi isimlerini vermeyeceğim çünkü zamanla dediğim gibi değişecektir. Eğer siteye girdiğiniz zaman da bazı yerleri anlamazsanız, yani İngilizce konusunda sıkıntınız varsa siteyi Türkçe diline çeviri uygulamasıyla çevirirseniz çok başarılı bir şekilde çevirdiğini, yani anlamanıza yardımcı olacak kadar çevirdiğini söyleyebilirim. Uygulamanın geliştiricisi PassFab arkadaşlar. Biz onlarla bir işbirliği yaptık. Eğer mümkün olursa da onlardan biraz böyle hediye lisans koparmaya çalışacağım. Eğer onu da alabilirsem sizlere bunları hediye edeceğim. Ben videonun içinde sizlere bunun nasıl yüklendiğini, nasıl kullanıldığını, işlemleri tek tek anlatacağım. Her detaydan bahsedeceğiz. Ayrıca fiyatlarından falan da konuşacağız. Dediğim gibi eğer hediye lisansı alabilirsem de onları sizlerle paylaşacağım. İsterseniz size kabaca biraz adımlardan bahsedeyim. Yani neler yapacağız onlardan bahsedeyim. En azından bir ön fikriniz olsun. Videoda da böyle adımları kaçırmamış olursunuz. Ben zaten aşağı bara böyle adımları yazacağım. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Uygulamayı yükleyeceğiz. Sonra cihazımızı bağlayacağız. Cihazı bağladıktan sonra uygulama bize bir USB oluşturacak. Herhangi bir USB bellek kullanabilirsiniz. Yani boot edebilir bir USB bellek oluşturacak bize. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Aynı Linux USB'leri falan oluşturuyoruz ya, öyle düşünebilirsiniz. Bu USB bellek sayesinde biz cihazımızı jailbreak yapacağız. Yani cihazımızı hacklemiş olacağız bir nevi. Bunu yaptıktan sonra tekrar bilgisayarımızı çalıştıracağız. Yine aynı cihazı takacağız. Buradan sonra bu aktivasyon kilidi ekranını atlamış olacağız. Yani bilgisayarı tekrar çalıştırdığımız zaman jailbreak'li bir şekilde cihazımızı bağlayacağız. Burada da uygulamayı çalıştırdığımız zaman uygulamamız bu jailbreak'li olan cihazımızda aktivasyon kilidini atlayacak. İsterseniz şimdi uygulamanın indirilmesi ve yüklenmesiyle başlayalım. Aktivasyon işlemlerini falan yapalım. Sonra uygulamanın kullanımından bahsedelim. En sonunda da uygulamanın ücretlerinden falan bahsedip videoyu kapatırız. Öncelikle kullanacağımız uygulamayı indirelim ve bunun aktivasyonunu yapalım. İsterseniz videonun altındaki linklere tıklayarak direkt sayfasına gidebilirsiniz. İsterseniz de bu internet sitesine gelip buradan seçebilirsiniz. Hemen şuradan iPhone Aktivasyon Unlocker yazıyor. Buna tıklayın. İndirme sayfası açıldı. Direkt satın almak için Buy Now diyorsunuz. Deneme sürümü için de buraya tıklıyorsunuz ve indirme işlemi başlayacak. İndirme işlemimizi tamamlayalım buradan. İndirme işlemimiz tamamlandı. Şimdi çalıştırıp yükleyelim. Buradan dilinizi seçiyorsunuz. Şu anda Türkçe yok. Biz İngilizceyi seçelim. İleri diyelim. İleri diyelim. Buradan yüklemek istediğiniz klasörü değiştirebilirsiniz. Yükleme işlemi tamamlanacak. Sonra da aktivasyonumuzu yapacağız. Yükleme tamamlandı. Şimdi uygulamayı çalıştıralım. Uygulamamız açıldı. Şu yukarıdan anahtar simgesine tıklıyoruz ve aktivasyon işlemini yapıyoruz. Şuraya mailinizi yazın. Hangi mail adresiyle satın aldıysanız. Alt kısma da kodu yazın.
Register diyerek de kaydı tamamlıyoruz. Evet, aktivasyonumuz tamamlandı. Buradan OK'ye tıklayarak bunu kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi işlemlerimize başlayalım. Masa üstünden uygulamamızı çalıştırıyoruz. İsterseniz normal çalıştırın, isterseniz de sağ tıklayın. Şöyle yönetici olarak çalıştırın. Uygulamayı çalıştıralım. Burada Remove iCloud Activation Lock diyor mesela. Buna tıklıyoruz. Start diyoruz. Buradaki şartnameyi kabul ediyoruz. Şimdi kablomuzu cihazımıza bağlayalım. Bağladık. İşlemler otomatik başlayacak. Burada bazı farklı işlemler de yapacağız. Hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle jailbreak araçları iniyor. Bunu biraz bekleyeceğiz. Sonra USB belleğimizi takacağız. Ona yükleme işlemini yapacağız. Sonra USB'den boot edeceğiz ve işlemleri o şekilde ilerleteceğiz. USB belleğinizin içi silinecektir. Bunu dikkate alarak boş bir bellek kullanmanızda yarar var. Bu indirme işlemi de internet bağlantınıza göre değişecektir arkadaşlar. Bağlantınız hızlıysa daha da kısa sürer. Evet, indirme işlemi tamamlandı. Şimdi USB belleğimizi bilgisayarımıza bağlayalım. Bağladık. Şimdi belleğimiz burada göründü. Start diyoruz. Yes diyoruz. Burada uyarı olarak USB belleğin sıfırlanacağını, yani içindeki bilgilerin hepsini silineceğinden bahsediyor. Ben sizi zaten uyarmıştım bu konuda. USB belleğimiz artık hazır. Bu ekranda da bize nasıl boot edeceğimizi gösteriyor. Yani bu USB bellek üzerinden bilgisayarı nasıl başlatacağımızı gösteriyor. Bazı markalara göre hangi tuşa basacağız bunları görebiliyoruz buradan. Mesela ben Lenovo kullanıyorum. Onu boot etmek için F12 tuşuna, yani başlangıçta F12'ye basacağım. Oradan boot ekranı, yani ilk başlangıç ekranı gelecek. Oradan USB'yi seçeceğim ve devam edeceğim. Şimdi bilgisayarımızı USB bellek üzerinden çalıştıralım ve işlemlere devam edelim. Şimdi bilgisayarımızı USB'den başlattık ve seçeneklere girelim buradan. Buradan bazılarını aktif ediyoruz. Şu en üstteki seçeneği aktif edin. Sonra şu alttaki seçenek zaten aktif. Onun bir üstündekini aktif edin. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi geri gelin ve start deyin. Next diyoruz. Şimdi telefon ya da cihazımızı recovery moduna alacağız. Recovery moduna girmek için de home tuşu ve power tuşunu aynı anda basılı tutuyoruz. Sonra elimizi power'dan çekiyoruz. Home tuşu basılı kalacak. İşlemimiz tamamlandı. Bilgisayarımız şu anda işlemleri yapmaya devam ediyor. Şu anda jailbreak'i bizim cihazımıza yüklüyor. Bu işlemler devam ederken kesinlikle kabloyu çıkartmayın arkadaşlar.
İşlem tamamlandı. Artık done diyerek işlemi tamamlayabiliriz. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bilgisayarımızı normal bir şekilde başlatacağız. Bilgisayarımızı yeniden başlattık. Şimdi tekrar uygulamamızı çalıştıralım. Uygulamamızı çalıştırdık. Yine aynı yere tıklıyoruz. Start diyoruz. Next diyoruz. Kablomuz takılı zaten. Evet arkadaşlar, uygulama cihazımızı gördü. Zaten burada da tüm bilgileri karşımıza çıktı. Şimdi Start diyoruz. Burada uygulama otomatik olarak bizim iCloud aktivasyon ekranımızı siliyor. Yani bu şifreyi kaldırıyor. Evet arkadaşlar, işlemler tamamlandı. Her şey başarılı dedi. Şimdi done diyerek kapatabiliriz ve cihazımızı normal bir şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi de isterseniz uygulamanın biraz fiyatlarına göz atalım. İsterseniz aşağıdaki linkleri kullanarak satın alma sayfasına gidebilirsiniz ya da web sayfasına gelin. Buradan Buy Now deyin. Buradan da ücretlere göz atabilirsiniz. Şu üstte Windows ve Mac olarak seçenekler var. Buradan istediğiniz platformun fiyatlarına bakabilirsiniz. Üst tarafta da bazı bilgiler var gördüğünüz gibi. 30 gün içinde para iadesi, işte teknik destek, hayat boyu update ve burada da vergiler hariç olarak belirtiyor. Yani bu fiyatlara vergiler dahil değil. Zaten altlarında da belirtilmiş bu. Bu fiyatın üstüne bir de vergi gelecek arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Fiyatlara bakalım. Bir aylık fiyat yaklaşık 40 dolar Mac'te. Windows'ta da 30 dolar arkadaşlar. Bir PC'ye kurabiliyorsunuz ve 5 cihazda kullanabiliyorsunuz. Bir yıllık lisans almak isterseniz 40 dolar. Yine aynı şekilde bir PC ve 5 cihaz. Burada hayat boyu sürümü var. Orada da 50 dolarlık bir ücret ödüyorsunuz. Yine aynı şekilde 5 cihaz ve 1 PC. Burada da bir yıllık lisans ve cihaz sayısı daha fazla seçenekler var. Buradan da fiyatlara bakabilirsiniz. Mesela sınırsız cihaz için 400 dolar ödemeniz gerekiyor. Eğer daha başka bir fikriniz varsa da buradan bir şey oluşturabiliyorsunuz. Yani teklif formu oluşturabiliyorsunuz. Size ona göre fiyat veriyorlar. Atıyorum böyle telefon tamir işleri falan yapıyorsunuz. Bu tarz şeylere ihtiyacınız var. O zaman buradan teklif alabilirsiniz. Ya da şuradan bir PC ve sınırsız cihaz tekliflerini de değerlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Windows'taki fiyatlar Mac'e göre biraz daha uygun arkadaşlar. Şöyle karşılaştırmalı olarak da göstereyim. Ama seçenekler aynı. Bir de bunun üstüne vergi gelecek. Aklınızda bulunsun tekrar. Evet arkadaşlar, uygulamanın kullanımı bu şekildeydi. Tüm detaylardan bahsettiğimi düşünüyorum. Maalesef cihazımızı jailbreak yapmak durumunda kalıyoruz. Aksi halde bu işlemler işe yaramıyor. Belki jailbreak konusunda böyle tereddütleriniz olabilir ama şu anda ben başka bir yöntem bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda başka yöntemler de çıkarsa onları da sizlerle paylaşırım tabii ki. Tüm bu işlemlerden sonra da aklınızda bir soru işareti oluştuysa yine yorumlarda sorabilirsiniz. Oradan da yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik benim anlatacağım her şey bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Eğer maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.